Koyuna saldırmalı mı, saldırmamalı mı?
Evet yani mesela aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ya kardeş birkaç kere gönderdim de seni ben tanımıyorum. Seni tanıyan var mı burada onu da bilmiyorum. Sordum ama Akın abi seni tanımıyormuş. Buyur birader, göndermişsin ekleme talebini, seni dinleyelim.
Ben de e, hepinizi çok iyi tanıyorum.
Hoş geldin.
Ekranlardan çok iyi takip ediyorum sizi. Akın abi, Akın abi beni tanımıyormuş ama tanıyor aslında ama hatırlamıyor.
Allah razı olsun.
Yok şimdi sima olarak tanıyorum ama ismen bir anda Olcay söyledi. Ben hararetli bir konuşma içindeyken e, o şekilde tanıyamadım. Kusura bakma.
E, Kangal Türk'ü çok iyi tanıyorum. Karaboğaların sahibi.
Eyvallah.
Panterci abimiz.
Eyvallah. Aslında çok panterci de değilim de zaman zaman oldu.
E, elindeki köpekler hep panter abi. Bu panter nereden gelmiş ya abi? Panter ne? Niye panter demişler Kangal'a?
Panter bir köpeğin ismi ve onun yavruları soyu devam etmiş. Panter soyu olmuş. Panter e, bir ırk falan değildir. Soydur. Yani atıyorum ben Alkan soy ismim benim. Bana sorduklarında kimlerdensin dediğinde Alkanlardanım. O da panter köpeği.
Ama Kangal değil yani.
Hayır hayır öyle bir şey demiyoruz. Kangal.
Ha, kapıyı açsana.
Panter, panter isimli köpeğin soyu demektir o. Yani yavruların yavrularının yavruları.
Şey ama bir, bir kangala panter ismini takamazsın yani.
Panter bir ırk değildir abi.
Takamazsın birader. Bir dakika bir dakika Şeref abi. Şimdi Panter köpeğini Barış için beslediği bir köpek. Doğru mu? O da demiş ki benim köpeğimin adı Panter.
Evet.
Ondan sonra Panter üretmiş. Panter'in soyu diye gitmiş yani. Bu iş böyle. Atıyorum senin köpeğin var. Adını koydun. Atıyorum bir şey koydun adını. Sen o köpeği ürettin.
Cesur. Cesur koy.
Ondan yürümüş gitmiş.
Yani bir e, pantere kangal diyemeyiz değil mi?
Dersin veya demezsin. O besleyene kalmış bir şey. Sen neyi sormak istiyorsun? Onu bir sor da biz de bilelim.
Ya şimdi polemikle e, bir şeyleri e, yerine o taşları yerine oturtturamayız. Polemik her zaman insanlara bir şey kazandırmaz. Şu an burada bir polemik var. Kangal'ın tarifini yapmak üzerinden prim yapmaya çalışan e, bir canlı yayın görüyorum ben burada. İki saattir de burada canlı yayına bağlanmaya çalışıyorum. E, şimdi Kangal'ı değiştirebilir misin? Yani Kangal üzerinden çok bir şey yapmaya gerek yok. Türkiye Cumhuriyeti'nde e, birçok köpek ırkı var. Akbaş var. Ne bileyim Anadolu çoban köpeği var. Bozırk var. Yani şimdi bir tek Kangal'ın üzerinden yürümeye çalışırsanız hata yaparsınız. Yapıyorsunuz da zaten. Ee, böyle olmaz abi bu işler.
Nasıl olur güzel kardeşim? Sen bir anlat da biz de bilelim o zaman. Bütün ırklara mı?
Yani şimdi tutup da Kangal'ı çoban köpeği olarak lanse edip işte koyunu çok iyi korur. Bilmem ne bileyim.
Kapını çok iyi korur. Öyle bir şey yok.
Ne yapar Kangal?
Dünya üzerinde
Kangal ne yapar o zaman? Kangal'ın yani işi ne? Biz onu anlayamadık. Anlatmak istediğini anlayamadık. Kangal ne yapmalı?
yani kan- Kangal Türkiye ile özdeşleşmiş nadide ırklardan birisidir. Türkiye ile özdeşleşmiş.
Tamam mı? İşi bu köpeğin üretim amacı, beslenme amacı nedir?
Ya tamam koyunu koruyor ama dünyada
Biz onu söylüyoruz zaten. Başka bir şey söylemiyoruz ki. Şimdi Kangal Kangal av köpeği mi?
dünyada ya dünyada e, birçok ırk var.
Değil mi? Evet.
Mesela koyun ırkı, koyun güdebilen. Kar, Karpak
Bizim prim yaptığımız, bizim prim yapmak istediğimiz olduğunu iddia ettiğin konuyu bir anlatır mısın? Şimdi e, biz burada iki saattir bir konuyu tartışıyoruz ama prim konusunu anlayamadım.
Aslında Akın, as, Akın, Akın, a-
Yani biz bir yanlış mı yapıyoruz? Yanlışımızı anlat bize.
A-
dünyada bak dünyada dünyada e, dünya yuvarlak biliyorsun abi.
Evet.
Dünyada birçok köpek ırkı vardır. Koyun güder. Karpak çoban köpeği var mesela. Bulgaristan e, yöresine ait Karpak çoban köpeği. Çok güzel bir koyun köpeğidir. Kangal ırkına yakındır. Ama Türkiye'de Kangal'dan bir üst seviyede e, daha iyi e, koyun koruyan bir köpek vardır. Mesela Akbaş'tır. Kurdun peşine koşmaz. Koyunu yalnız bırakmaz. Kurdu gördüğü zaman böyle kaçıp gitmez yani kurdun peşine. Koyunun yine etrafında durur.
Şimdi şimdi sen Abdullah mıydı isim?
Abdülkadir.
Abdülkadir kardeşim. Şimdi burada Akın abi boz çoban köpeği üretiyor. Federasyon başkanı. Aynı zamanda finolog.
Biliyorum, biliyorum. Mitikleri var. Yarışmalarına da birçok kez katıldım.
Tamam. Şeref abi de de Anadolu çoban köpekleri var. O da onları üretiyor. Şimdi,
Şerif abi Kangal Türk'ün sahibi değil mi?
evet. Şimdi burada bozu besleyen şeyi, akbaşı besleyen yok. Bilen de yok. Ben bilmiyorum.
Akbaş'ı besleyen olmaz mı abi ya? Akbaş herkesin kapısında var şu an.
Yahu şu anda şu ekranların içinde olanlar beslemiyor.
Hayır, bugünkü gündemimiz şöyle.
Anladın mı?
Akbaş'ı da konuşalım da.
Abi biz, biz dört kişiyiz.
Bugünkü gündemimiz Akbaş değil. Bugünkü gündemimiz Kangal'dı. Kangal'ı konuşuyoruz.
Senin, senin akbaşların mı var?
Yo bende hepsi var abi.
Tamam. Başka bir tamam başka bir akşam da Akbaş'la ilgili Akbaş'la ilgili Akbaş'la ilgili bir konu olduğunda seni çağıralım.
Akbaş var, Kangal var. Kedi, kedi bile var bende. Gel.
Sen de Akbaşları anlat bize o zaman.
Sıkıntı yok ya, ben hepsini anlatayım abi sana. Gel.
Göstersin köpeklerini bir görelim.
Ha, ne istiyorsun? Mesela ne istiyorsun? Ne görmek istiyorsun?
Akbaş'ını göster oradaki bahçedeki.
Dur abi biraz yürüyeceğim ama ha, beş yüz metre falan yürürüm.
Sıkıntı yok.
beş yüz metre yürürüm, beklemen lazım.
Evet Akın abi sen de bu arada anlat bize abi şeyi, konudan devam et.
Abi hangi konu? Konu mu kaldı?
<laughs> Bir şey olmadı.
İlham
Devam
Konumuz değişti.
abi.
et abi.
Konumuz değişti.
İlham abi kusura bakma. İlham abi de bizim bekçimiz, bekçimizdir İlham abi.
Estağfurullah abi.
Kapıyı açtı bize. Abi kusura bakma, bu abiler Türkiye'deki e, köpek piyasasını yönlendiren abiler.
Ha,
Şu e, sol tarafta gördüğün ağır abi, alt tarafta saç olmayan var ya, o ultra C E O.
evet.
Köpek piyasasının C E O'su.
Estağfurullah. Abi bizi, bizi öyle tanıtmayın abi. Biz de meraklıyız sizin gibi.
Şu gözlüklü olan abi de var ya, kan, şey, panterlerin panter, karaboğa en...
Şeref abi senin köpeklerin panterlerle alakası var mı?
Benim mi abi?
Bir bölümünün Boran, Boran patron, onlar pantere.
Yok yok Şeref abiye söylüyorum. Öyle mi?
Ha, benimkiler şey abi, e, meydancı.
Hmm.
Varsa elinizde iyisi, hazırım sizi bozmaya. <laughs> Dur abi, akbaşları yanına gidiyorum.
Senin yerin nerede?
Benim yerim söyle abi. Konum atarım ya, hemen gelin yani, sıkıntı yok. İstanbul Ataşehir.
Tamam.
Mesafe biraz uzun ya, beni yordunuz. Bu Akın abi niye böyle kıpkırmızı oldu abi ya? Akın abi.
Efendim?
Serbülent abi bile piyasadan soğudu ya. Girmiyor daha canlıya. Niye?
Abi ben şimdi mevzuyu anlayamadım. Yani biz şu anda ne yapıyoruz? Bu yayının e, gidişatı bir taraftan
Abi arkadaş sürekli beş altı kere gönderdi. Ben de dedim ki yayını alalım.
Abi Kangal'ın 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 fenotipini siz belirleyemezsiniz.
Arkadaşı tanırsınız.
Niye biliyor musun? Bir Kangal'ın fenotipi yok çünkü.
tamam, senin düşüncelerine saygı duyuyoruz kardeş. Sen böyle görebilirsin.
Abi akbaşlarımın dişisi, erkeği bu. Bak kangal kafası var. Görüyor musun? Bu da yavrusu. Geziniyor. Gördünüz mü?
Abi Kumul Kumul Uy diye bir arkadaş katılmak istiyor canlı yayına.
Kimi çıkaracağız?
Bu arkadaşını alalım.
Zaten çıkmış abi. Karaboğa abi çıkmış.
Dur abi size bir şov yapacağım ya bu gece. Ama yapmayayım, boş ver. Size şov yaparsam ayıp olur.
Göster kardeşim kendinden ne şov yapacak? Göster bakayım. Göstereceğim, merak etme.
Vallahi çıkartacaktım da e, tahtalar var orada, çiviler var. Ayak, köpeklerin ayaklarına batar diye çıkarmak istemedim.
Kaç tane köpek var?
Vallahi bir sekiz on tane vardı orada.
Anladım. Sen köpek dövüştürüyorsun galiba.
Yok mu abi? Hayatta işim olmaz.
Anladım.
Nefret ederim hatta.
İyi, ne güzel bak, bu güzel. Şimdi dost.
Senin o arkandaki resim neresi abi? Orası Yeni Bosna mı?
Ha, nereden bildin orasının yine Bosna olduğunu?
Yeni Bosna'da deniz yok da abi, orada var, oradan anladım. Akın abiye baksana. Hiç konuşmuyor. Abi bak şimdi kana, Kangal'ın fenotipi yok. Hiçbirinizin elinde yok. Ee, Kangal şu an e, Bozar
Olcay. Ee, kardeş bir saniye müsaade. Bir saniye müsaade. Olcay.
Avşar soyunu biliyor musunuz?
Bir dakika bir dakika dur kardeşim.
Olcay'cığım konu
Avşar soyunu biliyor musunuz?
Evet Akın abi.
konu bambaşka bir taraflara doğru gidiyor. Ee, bu bir şekilde yayında ya yayında bir yere gidemeyiz diyor.
Sen çık abi. Sen çık abi.
Benim çıkmama gerek yok. Arkadaşı yayından dışarıya alalım. Biz devam edelim Olcay'cığım.
Kimi sen yayından dışarı alıyorsun abi?
Evet abi.
Pardon. Beni mi?
Evet, çünkü yani sen yayına geldin, biz bir şey konuşurken yayın tamamen farklı bir tarafa gidiyor. Amacını söylesen, bize söyledin, siz fenotipe karar veremezsiniz. Sizde kangal yok. Ee, şu şu şu. Hepsine ne dedik?
Var mı elinde abi kangal?
Bak hepsine ne dedik? Eyvallah dedik. Senin görüşüne katılıyoruz dedik. Senin görüşüne saygı duyuyoruz dedik.
Ya elinde kangal var mı? Bana abi var, var da var dersen eyvallah derim. Derim ki ben çıkarım. Elimde kangal var dersen çıkarım ben.
Senin, senin görüşlerine saygı duyuyorum. Anlatabiliyor muyum? Ama ben bu yayına katılma amacım tanımadığım ve suçlandığımız bir şey üstüne rant elde ediyor, şu yapıyor, bu yapıyor. Bunun amacı bu olmaması lazım. Anlatabiliyor muyum? Sen kendi köpeğini besle, biz de kendi köpeğimizi besleyelim.
Bak abi eleştiriye eleştiriye açık olacaksın.
Biz eleştiriye açığız.
Kendi köpeğini besliyorsan burada canlı yayın yapmayacaksın.
Senin senin yapmış olduğun suçlamalara da, bak senin yapmış olduğun suçlamalara da sadece sessizce dinliyorum ama artık bunun bir sonu olması lazım.
Ben sana suçlama yapmadım ki.
Yani bir yarım saat bunu, bak saat gece iki, ben gecenin ikisinde yarım saat şu an neyi görüyoruz biz?
Olcay abi.
Yani şu an olay ne?
Olcay abi.
Konu ne şu anda?
Şimdi ben bu ben bu Akın abiye suçlama mı yaptım?
Abi şimdi konu başka bir konudan konuşuluyordu.
Rant dedin ya, reyting dedin ya, demedin mi?
Sen farklı bir konuya girdin.
Ya şimdi ka- Kangal'ın fenotipini kim belirleyebilir ki ya? Neye
Kimsenin
Ya
göre belirliyorsun sen?
belirlemesine gerek yok. Kangal'ın zaten bir fenotipi var. Var olan bir şeyi kimsenin belirlemesine gerek yok. Biz de bunun üstünden konuşuyoruz.
Ya Kangal elinde elinde var mı bir Kangal yani? Şu benim dediğin fenotipine uygun dört dörtlük bir Kangal var mı senin?
ya yarışmalara bak şimdi yarışmalara geldiğin zaman bak bu iş zevk işidir.
Ben geliyorum.
Tamam.
Hepsine katıldım yarışmaların.
Tamam. Geldiğin zaman yarışmaya Kangal komisyonu yani Kangal'ın Kangalların olduğu yere geldiğin zaman hacı fenotipi Kangal olan köpeklere bakacaksın. Sen beğenirsin, beğenmezsin.
Ya abi
Anladın mı? Yani ona bakılırsa benim etrafımda da e, Kangal'ı çok farklı gören adamlar var.
Türk Türkiye'de
Diyor ki ya bu diyor Kangal değil diyor.
Türkiye'de
Ben ona Kangal diyorum. Bu bana diyorum, göre diyorum Kangal diyorum. O da diyor ki yok diyor. Bu diyor Kangal değil diyor. E şimdi ne yapayım şimdi bu adam zorla bu Kangal'ı
ya şimdi bak dört dörtlük Kangal bulamıyorlar, tamam mı? Dört dörtlük Kangal bulsalar eee, dediklerine tamam diyeceğim. Eyvallah diyeceğim. Çıkartamıyorlar.
e sen de sende var mı dört dörtlük?
Tamam. Kangal'ın tarifini ya onların tarif ettiği Kangal şu an sadece Avşar soyu var.
Anladım.
Yani tarif ettiği Kangal sadece
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ee, iki arkadaş daha var. Katılmak istiyor. Abi onları da alalım da ayıp olmasa şimdi ya.
iki arkadaşı birden alamazsınız. Tek tek al.
Tamam sen bir şey yap istersen Abdullah Abdullah bu akşam başka bir akşam senin köpeklerin soyundan yürüyelim.
Konuşalım. Pazara yapalım.
Ama bu akşam köpe senin köpeklerin soyu yok.
He, şey Akın abiyi çıkart, o iki kişiyi alalım.
Ama sen ayıp ediyorsun şimdi bak yakışmıyor sana.
Ya Akın abi de dinlenmek istiyor. Baksana yorulmuş.
Dur kardeşim.
Birini al, ondan sonra öbür ikisini alırsın abi. Size köpek gezdireceğim şimdi. Bak takipçi sayımız nasıl artıyor. İnsanlar artık doğruları dinlemek istiyor. Böyle eee, devamlı aynı şeyleri konuşmakla bir yere varamayız abi. Artık federasyon olmamız lazım. Yok onun fenotipi, yok Moğolistan'ı gezdim, yok eee Doğu Asya'yı gezdim, Azerbaycan'ı gezdim.
Allah Allah.
Böyle şeyler değil.
Hı.
Bu işler böyle olmaz. Bak burada elimde.
Arkadaşımız, arkadaşımız işin sonu ya.
Sonra ya yakından tanımak lazım bu arkadaşı. Görmek lazım.
Ya yakından tanıyorsunuz şu an, çok yakından tanıyorsunuz da eee, bu ekran başında olmuyor yani, anladın mı abi?
Elinde taşıdığı köpekleri işte geldiğin zaman yarışmalara kendini tanıtsana.
Ben Akın abinin,
Niye tanıtmıyor? Kadir.
ben Abdülkadir, Abdül yazıyor orada.
Hayır yarışmalara geldiğin zaman sen dinliyor musun beni? Abdülkadir.
Evet.
Diyorum ki yarışmalara geldiğin zaman niye tanıtmıyorsun kendini?
Yo ben tanıyor herkes beni.
E niye tanımıyorlar işte?
Sen de
Nereden tanıyorlar seni? Abdülkadir zorla kendini tanıtıyorsun ama adam seni tanımıyor.
yok şu anda e, siz beni yeni tanıyorsunuz.
E işte bak tanımıyoruz demek ki, anladın mı? Adamlar tanımıyor seni işte. Bak bu adamlar yarışmayı düzenliyor, seni tanımıyorlar.
Tanıyor ya, çok iyi tanıyor ya.
Allah Allah.
Vallahi çok iyi tanıyor.
Dur.
Ne gösteriyor abi bize öyle?